Hak veriyorum tabii ki size de. Bir de sağlıklı olmaktan kastımız ne? Sağlıktan bahsediyoruz burada.
Bizim 3 tane sağlık başlığımız var. Bir tanesi mental sağlığımız, bir tanesi fiziksel sağlığımız, takdir edersin ki bir de sosyal sağlığımız var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu üçünün bizim tam olması gerekiyor. Dediğim gibi öğrenci zil çaldığı andan itibaren bu üç sağlık üzerinde sürekli kontrol ediliyor. Çünkü bizim bölümümüz için konuşuyorum ben. Bizim okulumuz ve bizim bölümümüz için konuşuyorum.
Hı hı.
Sürekli bir uçuş psikoloğu ve üzerine basa basa söylüyorum ben. Uçuş psikoloğu çok farklı bir, yani psikolojinin farklı bir alanı o.
Evet. Evet.
Ve uçuş hekimi tarafından sürekli istihdam edilmiş, onlar için bekleyen, onlar için çalışan bu insanlar tarafından sürekli kontrol edilirler.
Hı hı.
Bu ne demek? Başladıklarında bize ispat ettikleri bir sağlıklıkları vardı ya. O sağlıklarını sürdürmelerini bizim sağlamamız gerekiyor bu çocuklar üzerinde.
Hı hı. Hı.
Yani siz bakın başınızın çaresine diyemeyiz. Böyle bir durum yok. Her durumlarıyla ilgilenmemiz lazım. Nerede yaşıyorlar, ne yapıyorlar, nasıl yiyorlar, ne yiyorlar, ne içiyorlar, kiloları tabii yani kiloları nasıl, işte tepkileri nasıl, aşıklar mı, <laughs> değiller mi?
Oraya kadar.
Bunu biz böyle takip ediyoruz. Kontrol amaçlı değil.
Hı hı.
Bu özgürlükleri kısıtlamıyor aslına bakarsan. Ama sağlıklı kalmalarını sağlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Çok önemli bir konu. Ciddi bir ekip bunun için çalışıyor. Bir de ne var? Sürekli olarak şu anda bizim de sağlık kurumları var tabii. Demin söylediğim yetkilendirilmiş sağlık kurumları.
Evet.
Bu yetkilendirilmiş sağlık kurumlarından böyle rastgele, işte random deniyor, rastgele geliyor insanlar ve bunlar da işte alkol, diğer bir takım istenmeyen maddelerin kullanımı var mı yok mu diye sürekli bir test ortamı var.
Hı hı. Hı hı. Yapılıyor yani bunlar psikolog olarak da hekim tarafı.
Evet, bizde yapılıyor. Bizde yapılıyor. Bu random yani dolayısıyla çocukların evet bu hayat şekline alışmaları bir şekilde sağlanıyor.
Hı hı.
Dediğim gibi mesai saati mefhumu da yoktur bizde normal şartlar.
Hı hı.
Çünkü pilotaj öyle bir meslek. Yani sizi gece saat 2'de alırlar.
Evet.
Öteki gün 5'te dünyanın başka bir yerinde uyanırsınız falan. Dolayısıyla bu ağır tempoya da mental olarak da hazır olmalarını sağlamamız gerekir. Bu baskı kurarak yaptığımız bir iş değil. Yani bunlar genç çocuklar, tazeler ve ama başka bir ortamda olduklarını onlara doğru ifadelerle anlatmamız gerekiyor.
Hı.
Biliyor musun ne? Bunda hiç zorlanmadık. Neden zorlanmadık?
Gerçekten mi? Yani böyle konuşunca sizinle birazcık zorlanmış olabilirler gibi düşünmüştüm ama.
Öyle düşünüyor insanlar ama zorlanmadık. Neden zorlanmadığımızı söyleyeyim. Zenginler okuluyuz ya. Yani bak, aile o değerde. Çocuk o anlayışta.
Hı hı.
Ondan sonra o testler o gösteriyor. Bu çocuğun buna işte dayanma kelimesini söylemek istemiyorum. Buna uygun olacağını, bunu kabul edeceğini.
Hı hı.
O mental yapı, çalışma azmi hepsi var zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla gerçekten zor olmuyor. Ve bizim ilişkide olduğumuz havayolu şirketleri de Şimdiden yani biz şöyle düşünmüyoruz.
Hı hı.
Umarım sormazsın böyle bir soru, iş garantisi var mı diye.
Yok, var tabii ki, olmaz mı?
Yok yani öyle bir soru yok.
<chuckles>
Yani öyle bir dünya yok. Yani hele bizimki gibi ortamda da seneye başına ne geleceğini bilemem.
Neden? Merak edilen. Hı hı.
Yani dolayısıyla dedim ya, biz her sene tekrar tekrar mezun olan bir ekibiz.
Hı.
Öyle olunca da dikkat ediyoruz hayatımıza.
Hı hı.
Güzel de bir hayat yaşama şansı sağlıyoruz. Evet, hakikaten dünyanın en güzel yaşam şekillerinden bir tanesi. Meslek demedim bak. Yaşam şekillerinden bir tanesi bana sorarsan.
Hı hı. Evet, yaşam şekli olarak bahsedilir zaten havacılıktaki insan için.
Ha, ama işte yani orada bunu anlamakta fayda var. Tamam mı?
Hı hı hı.
Bu önemli bir konu. Bir şekilde huzur içinde zorlanmıyor çocuklar.
Hı hı.
Yani böyle bir özgürlükleri kısıtlayıcı falan filan. Dedim ya, ailelerle konuşulsun, bakılsın bakalım ne oluyormuş.
Hı hı.
Çocuklarda bir şikayet yok.
O zaman madem lafını siz açtınız, ben hemen size sorayım. İş garantisi var mı efendim?
Yok efendim, iş garantisi veremez kimse. Yani bunu hiçbir meslek için yapamazsınız. Ama dediğim gibi lafım yarım kalmıştı biraz önce.
Evet.
Yani konuştuğumuz şirketler, havayolu şirketleri yaptığımız eğitimi öneriyor.
Hı hı.
Neden? Sonra tekrar bu adamla uğraşmak istemiyor. Yani çünkü bir düşünsene, şirket alacak şimdi onu ve ne yapacak?
Hı.
Kendi şirketine göre yeniden yapılandırmaya çalışacak ama uzun bir süreç ve maliyeti yüksek.
Hı.
Bunu yapmak istemez. Dolayısıyla gördüğümüz kadarıyla şimdiden şirket temsilcileri gelerek şimdiden daha işin en başında öğrencilerle temas kurmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Çünkü bak kaynak belli. Yani nasıl seçildikleri, ne yaptıkları, nasıl bir eğitim gördükleri, hangi düzende eğitim gördükleri belli.
Hı hı.
Bunu iş garantisi olarak algılamamak gerekiyor. Çünkü neden? Sizi beğenir, seçer ama süreci siz doğru yürütmezsiniz. Siz derken ben kendimden bahsediyorum, öğrenciden bahsediyorum. Söylediğim yerine hata yapmaya başlarız.
Hı hı.
Gene o garantiler ortadan kalkar. Bizim işimiz insanların tıpkı acil tıp hekiminden ne istiyorsa bir pilottan da istediği odur aslına bakarsanız.
Hı.
Yani çok hassas. Başında söylediğim gibi neydi sıkıntı? Uygunluk. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi biz hayat taşıyoruz. Böyle değil. Yeni nesil çok daha zor bir ortama girdi. Yani örneğin benim zavallı zihnimin alamayacağı pek çok bilgiyi artık onlara yüklemek zorundayız.
Hı hı. Söylemiştiniz.
Çünkü hızlı ve geniş bir ortamdayız.
Hı hı.
O nedenle de evet kendimizi de geliştirmemiz gerekiyor.
Rekabet fazla.
Yani ben tek başıma benim zihnimle yetersizim bu ortamda. Dolayısıyla etrafımda iyi bir ekip beni destekliyor. O gençlere çok daha yakın, onların ne yapabileceğini bilen bir ekip onları beni destekliyor, onları destekliyor. Herkes bir şekilde çağla birlikte yürümeye gayret sarf ediyoruz diyeceğim, yanlış olur.
Hı.
Çağın önünde gitmek zorundayız.
Yani çağın anlayışının da bilgisinin de önünde gitmek zorundayız.
Evet.
Bunun bir gıdım arkasına kafa kafaya bile gelsek ciddi zaman kaybedeceğiz demektir.
Sıkıntılı.
O nedenle yani bu test konusundan başladık. Lütfen insanlar mazur görsünler. Bu herkesi rahatlatmak için yapılan bir olaydır. Bu bir kavun seçmek gibi bir olay değil.
Hı hı.
Yani çünkü bir insanda olmayabilir. Bir düşünsenize. Yani siz çok ciddi bir şekilde cerrah olmak istersiniz ama kana alerjiniz vardır ve bayılıyorsunuzdur.
Bunu ne zaman bileceğiz? İşin başında bilirsek en azından daha iyi olabilir diyoruz.
Evet.
Ne zaman pilot olunuyor peki? Daha önce bahsettiniz az buz ama.
Birinci sınıfın sonunda pilot olmuş.
Evet.
Yani resmen o lisansa sahip olmuş oluyorsunuz. Birinci sınıf zaman.
Hı hı.
Birinci sınıf zaman pilot olunuyor ama devamı
Hı hı.
ticari pilot lisansı, ticari havayolu taşımacılığı lisansı için mevzuat gene bir takım kısıtlar koymuş.
Hı hı.
Bir kere 21 yaşına gelmiş olmak gerekiyor o lisans için ki bu da bizim için yeterli bir zaman sağlıyor.
Hı
Ve o zamanı da doğru kullanıyoruz. O arkadaşımı pilot olduktan, birinci sınıfta pilot olduktan sonra kalan 3 yıl boyunca en özel şekilde o ticari havayolu pilotluğu angajmanını onunla birlikte yapıyoruz biz onunla ve güzel bir süreç yaşıyoruz.
hı. Hı.